Emre aleykümselam. Hoş geldin. Sefalar getirdin Emre. Emre, bildirim geliyor mu sana? Nasılsın ablam? Vallahi bilmiyorum ki. Ah bir bilsem. Sen nasılsın, iyi misin? Emre, sana bildirim geliyor mu? Tamam. Biraz önce açtık, kimse yok gibiydi. Kapatıp açtım da dedim duruma göre bakalım. Sohbete dahil olur, olurlarsa açarız dedim. Yoksa böyle yazmıyorlardı. Efendim, efendim Ece. Neden kapattın? Sen gittin sandım ben. Kimse sohbete dahil olmadı. Bir Aysel'le ben kaldık. Dedim Aysel'cim bir kapatıp açın bakalım dedim. Eğer sohbet ederlerse kalırız yayında dedim. E, etmezlerse kapatırım diye düşünmüştüm.
Yani yazsan da şey pek zaten sohbete bile inmiyorlar ki Ececiğim şu an. Şey Emre. Çok teşekkürler. Bak on beş kişi var. Yayını beğenmiyor. Sohbete dahil olmuyor. Çatıdan bakıyor. Şimdi neden açtın ki? Açmayayım mı Ece? Zaten açıktı. Kapatıp bir açayım dedim. Duruma göre sohbet ederlerse açık e, birazcık ederiz dedim. Etmezlerse kapatırım diye düşündüm. Ben arkadaşımı çağırırım dur. Çağırayım dur demiş. Ececiğim sen yemek yiyip yatıyordun ya bir tane. Afiyet olsun. Şifa olsun inşallah. Bu arada ben de hemen mutfağın camını kapatıp geleyim. Çok soğuk geliyor. Sonra canlına baktım. Tamam. Ben hemen mutfağın camını kapatayım çünkü üşüyorum. Görüşürüz demiş. Ben buradayım. Geldim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aşağı inip bir merhaba deseniz. Vallahi kimse kimseyi yemiyor. Neden sohbete dahil olmayıp çatıdan neyi seyrediyorsunuz anlamadım. Normal sohbet ediyoruz. Buyurun gelin. Birlikte edelim. He yok abla uykusu varmış. Tamam.
Tamam, o zaman siz de yatarsınız Ece, Emre de. Ha, Emre zaten görüşürüz demiş. Ee, aşağıda sohbete inmiyorlar. O zaman kapatalım, olur mu? Efendim, buyur. Buyur Ececiğim. Dinliyorum seni. Abla, benim zaten uykum var. Seni yalnız bırakmam. Ha, bırakmam için buradayım. Bırakmamak diyorsun. Tamam. Tamam bir tanem, kendine iyi bak. Allah rahatlık versin. Tamam mı bir tanem? Şimdi kapatalım. Ben de eee, yatıp dinlenmeye çalışayım. Belki beş gibi açarım sabah. Daha iyi olur. Çok teşekkür ediyorum sana. Hayırlı geceler. Allah rahatlık versin. Rabbim inşallah yar ve yardımcımız olsun. Bütün darda, zorda olanlara. Amin. Hayırlı geceler bir tanem. <laughs> Sen uykun varsa uyursun ama ben inşallah beş gibi açarım şimdi kapatırsam. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal bir tanem. Kendine iyi bak. Selamun aleyküm. Hayırlı geceler. Tam beşte ben buradayım. Tamam mı Ece? Hayırlı geceler. Hadi görüşürüz bir tanem. Selamun aleyküm.